Olacaktı. Ve ikinci durağımız inşallah değerli kardeşlerim, değerli umrecilerimiz, karşıda gördüğümüz mescit ve karşımızda gördüğümüz tren istasyonu. İnşallah bunlarla alakalı sizlere bilgi vermeye çalışacağım kıymetli kardeşlerim. Evet, karşıda gördüğümüz caminin ismi Amberiye Mescidi. Neymiş? Amberiye Mescidi. Evet, değerli umrecilerimiz, kıymetli kardeşlerim. Osmanlı padişahları hacca ve umreye gelmezlerdi. Peki hiç düşündük mü acaba neden gelmezlerdi? Neden?
Sefer yüzünden.
Evet, sefer yüzünden tabii ki. Uzun sürüyordu değil mi? Buraya gelip gitmek çok uzun sürüyordu. Çok uzun zamanda devletin boş kalmaması gerekiyordu. Padişahsız kalmaması gerekiyordu. İşte bunun için Osmanlı padişahları yerlerine vekil gönderirlerdi. Abdülhamit Han cennet mekan bir hac mevsimi yaklaştığında vezirine dedi: hazırlıklarını yap, bu yıl seni benim adıma hacca göndereceğim dedi. Evet, gerekli hazırlıklar yapıldı. Medine-i Münevvere'de ve Mekke-i Mükerreme'deki fakirlere dağıtılmak üzere hediyeler hazırlandı ve İstanbul'dan Yıldız Sarayı'ndan dualarla, tekbirlerle vezir hacca gönderildi. Kimin için? Padişahın adına. <clears throat> Evet, Mekke-i Mükerreme'ye gelindi ama dedi ki, senden hiçbir şey istemiyorum. Ancak bir şey istiyorum senden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinden, yani Ravza-i Mutahhara'dan bana bir avuç toprak getireceksin der. Kadife kesenin içerisinde bana bir avuç toprak getireceksin. Başka bir şey istemiyorum senden der. Evet. Vezir gelir, Mekke'deki görevlerini yerine getirir, hacını yapar. Oradaki görevleri, vazifeleri biter. Ardından Medine-i Münevvere'ye gelir. Medine-i Münevvere'deki günleri de bittikten sonra buraya gelir işte.